Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa dört tüm hızıyla devam ediyor ve büyük bir maça geldik. Flamengo ile oynayacağız. Rakibimiz ise Carlos Santana ve Coimbra arkadaşlar. Zor bir maç, kesinlikle zor bir maç. Ee, kaybetseniz de farklı bir senaryodan devam ediyorsunuz. Kazansanız farklı bir senaryodan devam ediyorsunuz. Ee, bakalım ne olacak, hep beraber görelim. Bu arada kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Haydi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Şuradan hadi şuraya kaydedelim. Kadroya da bir bakayım. Evet, iyi ki bakmışım. Shizaki seni buraya alalım. Tsubasa on numara. Stratto dokuz numara. Tamam. Evet, başlayabiliriz. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Çok zor maç. Yos Ko Ikoze Zina O. Başlıyoruz Flamengo maçı. Hemen Coimbra'ya attılar ya. Bu kadar da olmaz ki. Adam uçuyor. Faul yapın. Durdurun. Durdurun onu. Şutu çekti bile. Hemen o Stratto'yla bir diyalog. İşte bu be. Kralsın ya Stratto ya. Abi kral ya. Helal olsun sana be. Vallahi helal olsun sana Stratto. Kral adamsın ya hakikaten. Zaten Tsubasa ile beraber oyunda başrolü üstleniyor gibi bir şey. Kaleye kadar girelim bari. Bu kadar geldik. Bu durdur devam et bir taktik arkadaşlar. Yakalanmadan devam etme taktiği. Kaleciyle karşı karşıyayız. Haydi Tsubasa bizi öne geçir. İşte bu. Çizgiden falan çıkarmayın. Gol gelsin. İşte bir sıfır öndeyiz. Golü yiyeceğiz mi derken Stratto Reis araya girdi. Ben buradayım dedi. Coimbra'dan topu aldı arkadaşlar.
Ama olmaz ki ya. Olmaz ki yani. Bu sefer durduramayacağız. Faul yapın ya. Çekti vallahi. Sinirlendirdik adamı. Genzo falan olsaydı var ya tutardı bunu ya. Çok uzaktan vurdu ama kaleci hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz bu kaleci. Mutsuzca yapacağız yumruğumuzu. <laughs> Top kayboldu, o da ne? Geri geldi ikinci oyundaki gibi. Kaleciyi de uçurdu ve bir bir. Böyle de olmaz ki arkadaş. Coimbra baş belası mısın ya? Niye sana atıyorlar hemen? İşimiz zor. Çok planlı oynamam lazım. Yoksa işimiz yaş. Yoksa işimiz yaş. Stratto'da top. Ya nereden girdin araya ya? Nereden giriyorsun araya ya? Ya özellikle araya girme diye haritaya bakarak, yani sahaya bakarak paslaşıyoruz. Ya böyle bir şey olamaz ya. Hakikaten gidiyor Coimbra'nın önüne düşüyor ya. Abi böyle bir şey var mı ya? Allah Allah. Şok. Ben şok. Hakikaten harbiden şok yani. Buraya da atarsın herhalde.
Şuraya Tsubasa'ya atabilsen ne güzel olur. Haydi Tsu. Haydi Tsu. Haydi Tsu. Lan niye kaleci çıkmadı da? Kalede yok musun oğlum? Allah Allah. Hop. Gol olsun. İşte bu. Korkuyorum çizgiden çıkarırlar diye. Tsubasa ile Stratto tekrar sarıldılar ve iki bir öne geçtik. Ama yani kaleci nasıl çıkardı? Şoklardayım. Demek ki Genzo falan olsa veya Wakashimazu rahat çıkarabilecek. Yani bu çıkarıyorsa onlar da çıkarır yani. Arada. Hepsini olmasa da. Eee, Coimbra'dan başka adamınız yok mu ya? Ya hakikaten bu hileli gibi bir şey yani. Böyle olur mu? Faul yap. Abi her top onda. Santana ile oyna biraz. Ne kadar bencilsin ya. Stamina yok nasıl olsa. Vur vurabildiğin kadar. Vur vurabildiğin kadar. Keşke öbürü de değseydi. iki iki. Pas atacak adam yok ha. Ya iki numara bunu kapar mı acaba ya? Şuraya atsam. Taca, taca atma yok değil mi bunda? <laughs> Allah şuraya deneyeceğim. Bakalım gidecek mi? Gitti. Stratto sıra sende. Göster bakalım bir Megalazon şutunu. Arkadaşlarımın da yorumlarda belirttiği üzere.
Uçurdu Stratto. Oyunun en güçlü şutlarından birini vurduk. Uzaya gönderdik topu, uzaya. Ve fileleri deliyoruz. üç iki öndeyiz. İkinci yarı bir tane daha çekebilir. Ama bunlar her topu direkt Coimbra'ya atıyor yani. Biraz diğer oyuncularla oynasalar bir şeyler yapacağız da. Bak hemen. Santana'ya atın lan. Hadi, hadi Tsubasa, bravo. Bravo Tsubasa be. Bravo be. Bravo Tsubasa. Durdurdum son anda var ya, durduracaktı yoksa. Kale dibine kadar gideceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Durdurmalarına izin veremem. Yalnız bu sefer kaleciyi geçsem de sonrasında arkada belirebilirler. Çok kalabalıklar. Haydi Tsubasa be. dört iki yap. Geçemedik. Geçemedik. Ve hemen Coimbra'ya attılar. Ishizaki. Ishizaki. Dedim belki özel hareketinde biraz daha güçlü olur. Hikaye. Abi çok şut çekiyor ya. Habire Coimbra şut çekiyor anasını satayım. Çok zor yapmışlar ya. Şu an normal statlarla oynuyorum bu arada arkadaşlar. Herhangi bir statları uçurma falan yok. Ama bravo, kaleci ikinci kez çıkardı. Kornere gitti top. Şöyle dizelim mi?
Seni de böyle alalım. Seni de şöyle alalım. Tsubasa'yı da böyle alalım. Seni de böyle alalım. Seni de böyle alalım. Bayağı bir taktik yaptık. Bakalım bir işe yararsa. Adam direkt oradan çekti ya. <laughs> Ya böyle bir şey yok ya. <laughs> Ben de boşa taktik kasıyorum, iyi mi? Hiç oyuncu bile çıkmadı. Şut çekti hiç. Yapay zeka bu kadar mı iyi? Tamamlamasın. Biraz siz oynayın siz. Her topu Coimbra'ya atmayın. Siz oynayın biraz. Ha şöyle siz oynayın. Ishizaki oralarda mısın? Duyurulur. Ishizaki. Ishizaki. Gerek kalmadı. Ondan önce başka bir oyuncumuz aldı. Teşekkür ettik. Ve hemen Cil'e atıyoruz. Cil'den de buraya atsam kim alır? Stratto mu alır? Tsubasa'ya atsam. Tsubasa yakalar mısın burada? dört numara mı alır? Tsubasa mı alır? Tsubasa aldı, bravo. Bir duvar pası. Bir duvar pası. Allah Allah. Bir duvar pası. Hakem bitirme lütfen. Lütfen bitirme. Bitirme hakem, bitirme. Bitirme hakem. Lan kaleci çık artık. Heh. Haydi Tsubasa. Haydi. Kale boş. Stratto'ya gelsin. Güzel, kale boş. Vur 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 vur. Acıma vur. Gol olsun. dört iki. dört iki öndeyiz. Bravo. Bravo beyler. İkiniz harikasınız.
Bak ya. Bitir bitir hakem bitir. Bitir. Güzel. Oradan vurur o namussuz var ya. Oradan vurur. İkinci yarıya başlayacağız. Hemen başlayalım. Rakipten mi başlayacak? İyi bizde. Top çevir abi. Top çevir abi. Top çevir. Rakip zorlu. Top çevir. kırk dakika ya bir yarıda. Bayağı uzun yani. Önceki oyunlar gibi değil ki. Bakın şimdi nasıl çıkaracağım takımı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu bir taktik dehasıdır. <laughs> Retro Gamer arkadaşım, izliyor musun? Retro Gamer. Hiçbir hile yok. Save yok, load yok. Tamamen taktik. Dedik, kaybettik. Ve o nereden çıktı ya? Al be, pas kesme yaptım. Bravo. Bravo. Yürüyün beyler, hücum. Tsubasa yürü. Stratto kaç oldun abicim? üç yüz doksan sekiz. Ama olmaz ki Stratto yani. Olmaz ki yani. Su. Geçersin değil mi onu? Gel bakalım.
Haydi Tsu beş yap be. Rahatlat bizi. Haydi Tsu. beş olsun. İşte bu beş iki be. Böyle bir takıma karşı arkadaşlar beş iki öne geçmek gerçekten kolay bir şey değil. Onu belirteyim. Hilesiz, hurdasız, safe'siz, loadsız. Tamamen taktikle. Bileğimin hakkıyla. Yalnız Santana'yı görmedik ya. Coimbra lütfen yani. Santana'yı görelim ya. Ne sendeki bu hırs anlamadım ki. Hemen çek. Habire çekiyorsun zaten. Bu sefer uçurdu kaleciyi. beş üç. Peşimi bırakmayacak bu Coimbra. Dikkatli olmam lazım. Stratto bir dört yüz doksanı bulsaydı tekrar bir Megalazon daha çekerdik ya. Ya süre de çok uzun abi ya. Dakika ne ya? Coimbra girer misin orada araya? Araya girme lütfen ya. Arada değilsin çünkü ya. Ishizaki'de top. Ishizaki'den sekiz numaraya. sekiz numaradan altı numaraya. altı numaradan Tsubasa'ya. Bir dahaki sefere Stratto dolmuş olur. Dominansı şut için. Haydi bakalım Tsubasa.
Gir içeri, gir içeri. Gir içeri. Haydi Tsu be, yaparsın. Daha önce yaptın, yine yaparsın. Yine yaparsın. Sen Kaptan Tsubasa Ozora'sın. Bugün şanslıyım gerçekten, hiç çizgiden çıkarmıyorlar. Oyuncu olmuyor. altı üç öndeyiz arkadaşlar. Hemen mi Coimbra'ya atılır arkadaş? Hemen yani. Vakit kaybetmeden. O da hemen vuruyor zaten. Ya bu kadar olmaz gerçekten ya. Çok abartmışlar yani. Santana'yı görmedik daha ya. Bravo be. Oradan vurursan böyle kurtarırım diyor kaleci. Üçüncü kez kurtardı. Helal olsun sana. Hadi bakalım. Tsubasa'ya attık topu. Güzel, içimiz rahatladı. Bayağı bir vakit geçirebiliriz şimdi. Adamların üzerine gidiyorum. Eğer Stratto'nun stamina dolmuşsa onunla çekeceğim. Dolmuş. Ve top Stratto'da. Stratto ceza alanı içine giriyor. Ve Megalazon şutunu vuruyor. İkinci kez. Uzaya gönder topu Stratto. Kaleciyi de uzaya gönder. Fileleri de del. Haha. Kurtardı. Çok ilginç. Daha yakından mı çekmem gerekiyordu yani? Arkaya bıraksak. Bıraktırmadı. Neyse, vakit geçirmiş olduk. Hemen şimdi atarlar zaten. Koyayım buraya.
Ama orada Stratto var. Top yine onlarda. Süreyi bayağı bir erittik. Yapma Tsubasa ya. Niye alamadın? Haydi beyler. Haydi. Alamıyoruz. Süre erimeye devam ediyor. Güzel. İlk defa bu kadar paslı oynadılar. Güzel. Ishizaki bravo. Biz alamıyoruz ki bu topları. Son beş dakika içine girdik arkadaşlar. Şut çek hadi. Son iki dakika. Yok mu kimse? Vur kafayı. Top yine onlarda. Hep onlara gidiyor ya. Bravo be. Defans fena değil ya. Ve maç bitiyor arkadaşlar. Kazanıyoruz. Santana maçın sonunda görünüyor. İlginçtir. Sinematikte. Tsubasa ile konuşuyor. Coimbra, Arthur Coimbra. Kazanarak devam ediyoruz mevcut senaryodan. Senaryoda herhangi bir değişiklik olmayacak. Ishizaki, Stratto.
Stratto düşünceli. Kimdi o? Bilen arkadaşlar. Kız arkadaşıma. Belli ki öyle. Müzikten belli ya. Re, re, Stratto düşünceli. Re, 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 re. Göğsünde ağlıyor Stratto'nun. Re, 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 re. Vay be. Evet. Level artan oyuncuları gördük. Ishizaki ve Tsubasa vardı. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Güzel bir maç oldu. Zor bir maçtı gerçekten ama hilesiz, hurdasız, save'siz, loadsız e, güzel bir şekilde galip geldik arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. Bol gollü, karşılıklı goller. Bir sonraki maçta görüşmek üzere diyorum. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için çok teşekkürler. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.